Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Kuzenlerle Yarışmanın 2. sezon 2. bölümündeyiz. Bu sefer en iyi TikTok videosunu çeken kazanacak. TikTok videoları da şey olacak. Benim en çok izlenen hayattan videolarım olacak. Taklit etmeye çalışacaklar ve bakalım en çok hangisi iki izlenecek. Evet, şimdi Süleyman çekiyor dördünden birini. Bakalım hangisini çıkacak. Yabancılarda vs Türkiye'de kantin çıktı arkadaşlar. Bakalım hepimiz toplu çekeceğiz. Hepimiz toplu çekeceğiz demek ki. Şimdi Kerem seçiyor. Çıktı.
Sınavda kopya vermeyen öğrenci.
Benim ikinci en çok izlenen, pardon üçüncü en çok izlenen videom. Hadi. Deniz seç bakalım.
Şu.
Oo.
Oğlum, Fatma yengenin oğlu Ali geldi. Ona birazcık tablet oynatsana. Verim abi. Ya anne hayır ya. Hadi oğlum hadi. Of gel otur. Abi ben Brawl Stars oynayacağım. Tamam hadi biraz oyna, ben yarım saat sonra kontrol edeceğim. Ne yaptı? Ya abi yanlışlıkla döktüm ya. <laughs> Ya oğlum niye anlatıyorsun küçücük çocuğu? Abi bana bir meyve suyu verir misin? Tabii oğlum, ver parayı. Evet. Kanka sınav hakkında bir şey bilmiyorum, bana kopya versene. Olur verir. Heh, başladı sınav. Oğlum kopya ver. Kopya ver oğlum. Oğlum, kopya ver. Kopya versene. Kopya versene.
Evet sevgili izleyiciler, yarışma programımız için hoş geldiniz. İlk kızımız hoşlandığın kızın yanında olsun <laughs> ve o seni terk etmişti. Bu anı ilk sıralara koyabilir. Gerçekten çok eğlenceli bir an. İkinci anımızda annemiz bize perdeleri as dedi ama biz hiç asmamışız. Annemizden bir güzel azar yedik ve rezil olmuştuk.
Kanka sınav hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bana kopya versene ya.
Olur.
Tamam. Heh, başladı sınav. Kanka kopya versene. Oğlum, lan oğlum kopya ver. Oğlum kopya. Lan kopya versene ulan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ali Eymen'in videosu büyük bir fark atmış diğerlerine. O yüzden 4 puan alan Ali Eymen ikinci, Deniz üçüncü, Kerem dördüncü de Süleyman.